Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün otele geldik. Oteli size göstereceğim. Ay. Yine virüs var yerde.
Ne virüsü? Bu virüse taktı kafayı ya.
Şimdi buradan mı gidiliyor?
Büyük yere gidelim. Buradan.
Büyüye mi gideceğiz?
Başka
Tam işte karşısına geçiyor.
Ne kadar güler yüzlüler. Senin şeylerini oynamayacağım.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Şu gözlükleri de tak bakayım.
Tatile geldik.
Ecem. Ay takamadım. Sen kendin tak.
İyi. Arkadaşlar şimdi ben selection'ı ayarladım. Seviliyor ama o taraf bilmiyorum. Ama ne güzel. Güneşimi aldım çünkü bir videosu çektim. Havuza da gideceğiz. Haberiniz olsun. Ay. Arkadaşlar burada çok Rus var. Şu Rus'un arabası bu da. İnşallah ama şimdi birisi almaz. Yemekte de çok ses çıkacak. Çünkü bu telefon çok ses çıkarıyor yani. Flamingolar var. Şöyle babamı göstermeyeceğim.
Flamingoları da çek.
Ay çiçekler var.
Flamingo.
Çok güzel. Bakın. Ay gördü, gözüktü babam. Yanlışlıkla. Şöyle. Çok güzel.
Ecem.
Şimdi bunun içerisine gireceğim. Şöyle. Ay. Ay, mis gibi kokuyor. Ay bakın her yerde Rus var. Ay, çok çeşitli, çok tatlı. Gözlüğüne giriyorum.
Havuzu göstereceğim size. Otel yapıyorlar. Şöyle. Ama havuzu göremiyorsunuz.
Hadi götür annem bizi, bilemedik.
Lobide şurada.
Yemekhaneye götür.
Bakın. Ben size tanıtayım oteli. Dün bir Alper geldi. Ay, çok tatlısın sen.
Dokunma. Dokunma lütfen dokunma.
Tamam.
O ellerini de yüzüne süreceğim.
Lobi. Ay, kedi bizi takip ediyor. Lobi. Burada yemekhaneden gelen çok kişi var. Brahman oldu dersem çaydanlık koyuyorum. Aşırı sıcak diye. Ama açmıyor. Şöyle. Bu tarafta böyle. Çok kalabalık gerçekten. Ve simit eşyalarını koymuş. Burada sadece video çeken ben. Kamerayı boynuma koyacağım. Artık boynumda olacak da kamera. Şuraya var, şuraya geçelim.
Hadi otur aşkım, ben çorbanı getireyim.
Arkadaşlar tabletim burada, telefondan çekiyorum. Telefondan çekiyorum. Aa, bakın neler geldi. Bak bak bak. Trambolin gibi. Bu çok sert. Bu çok yumuşak ama ben bunu sevmiyorum. Nasıl? Arkadaşlar. Ay, şu anda ekmek yedim. De, çok ses çıkıyor ya. Bir de bir tane sabitleyici vermiş. İyi.
İyi ama bu böyle yamuk. Sandviç çekmeye sandılar.
Üç kişi.
Burada. Ellerine sağlık. Burada masaların altı var. Masaların altı var. Yok dedim sana. Ay ay babam gözüktü. Ay ay. Arkadaşlar kızın göbeği gözüktü. Neyse her şeyi de söylemeyeyim. Çok ses çıkıyor bile dedim. Böyle çiçekler. Evet. Şöyle de şeyler var. Çatal. Ha. İşte ismini unuttum. Çatal ve bıçak. Çatal ve bıçak. Çatal ve bıçak. Çatal ve bıçak. Çatal ve bıçak.
A proszę bardzo.
Arkadaşlar beni nereden aldınız deyince arkadaşım verdi seti. Mesela bunu bu Cat'in short cat'in seti var. Herkes bana bakıyor yemin ederim. Beni videosu çektim zannediyor. Başka bir şey videosu çektim zannediyorlar. Floppa. Trambolin. Yay. Çorba yiyor birisi. Baba. Ay, ay. Şimdi tabletimi göstereceğim. Sabitleyici. Hay Allah.
Ben alayım.
Arkadaşlar ben buradayım. İyi ki peçete koyma yeri yapmışlar. Çünkü çok iyi. Gerçekten telefon düşmüyor. Arkadaşlar benim tabletimi göstereceğim.
Ecem, çorbana ekmek doğramamı ister misin?
Yok. Şimdi yüzümü göstermiyorum. Ay. Yanlışlıkla göründü. Ay, gözüküyor şu anda. Şöyle yapayım. Şimdi gözükmüyor. Ha, şimdi tabletimi göstereceğim. Evet, böyle.